Yavrularına karşı sorumlu ve anlayışlı, birinci sınıf mükemmel ve çağdaş bir anne olarak benim bu akşam sana erkekler hakkında aktaracağım ikinci önemli mevzu cinsellik kızım.
Anne ne yapıyorsun? Anlatma böyle şeyler canlı yayında. Ya kanalı kapatacaksın.
Ben ayıp bir şey aktarmayacağım ki yavrum. Sadece sana bu konu hakkında belli taktikler vereceğim. Unutma Melodi, o senin elindeki erkeklere karşı en değerli, en büyük kozun oluyor. Ona gözün gibi bak, sakın kaybetme. Evlenene kadar da onu korumaya lütfen devam et. Hatta evlendikten sonra bile onu kocana karşı bir silah olarak kullanmaya devam edeceksin. Göreceksin ki ona istediğin her şeyi yaptırabiliyorsun.
Ardacığım, kızlarla ilgili şöyle gel bakayım yanıma. İkinci önemli konu ise dikkat etmen gereken cinsellik konusu.
Ya baba canlı yayında daha fazla utandırma beni istersen ya.
Ne alakası var Ardacığım yani şimdi cinsellik yasak bir şey mi yani? Ne demek istiyorsun sen? Bunları artık okullarda öğretiyorlar Ardacığım yani. Niye sinirleniyorsun hemen? Neden sinirleniyorsun hemen Ardacığım? Ha? Yani bence toplumumuzun gençleri cinsellik konusunda ve sevişme konusunda bilinçlenip bilinçlendirilmesi lazım yani. Lütfen, bunun hastalığı var, bunun mikrobu var, bunun virüsü var. Allah korusun, sizler önemli bir Türk gencisiniz yani. Allah korusun. Allah korusun.
Teşekkür ederim yavrum. Masa örtüsünü açtığın için, o kaseyi kaldırdığın için. Gel güzel kızım. Gel, çok teşekkür ederim emeklerine. Yavrum benim, canım kızım. Arda? Aa! Dede efendi mi o?
Evet galiba anneciğim.
Gerçekten ne kadar efendi bir adam. Bak muayyen eserde bir şey söylüyor. Hı hı. Dert bende, derman sende. Dert bende, derman sende. Çok güzel, gerçekten çok güzel. Adeta ruhum doydu şu an.
Haydi bakalım, let's go. Haydi. Bol bol alışveriş yapıp döviz bırakın ülkemize. Ne demişler? Turizm bacasız fabrikadır. Haydi bakalım, haydi. Let's go.
No, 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 No.
Yes, yes. Yes canım, yes. Hadi, hadi canım, hadi.
Oğlum ne oluyor lan sana, kafayı yiyeceğim. Sen hiç kaçırmazdın lan böyle aldı aptercesine verilen gollük pasları. Ha? Ulan bana bak, sen klarnet çala çala böyle elinde uzun cisimler tut. Kırıldın mı lan sen? Yarcan doğru söyle, yumuşadın mı?
Doğru konuş lan. Senin ayrılmaz bir parçan yaparım o klarneti. Mal. Kardeşim, şu an yüzüm gülüyor ama içimin nasıl kan ağladığını tahmin bile edemezsin.
Erman Kuzu Bodrum'a iniyor hocam.
Allah! Sen şimdi git, ben sonra sana her şeyi anlatacağım. Hadi toz ol, al kızları git.
Allah Allah.
No, no, wait a minute. Where? Wait a minute.
Kayınbiraderim, sevgili kayınbiraderim neler yapıyormuş?
Hadi dangerous, dangerous.
İşte bu.
Enişte, kamera tam tepende.
Lan! Lan!
Enişteme bak be. <laughs>
Arda babayın nerede oğlum?
Bodrum'da.
Bodrum'da bensiz tatile mi gitti? <laughs> Ay biz ne kadar espritüel, ne kadar şaşalı, ne kadar gerçekten kabrüsü bir aileyiz.
Anneciğim sanırım yanlış anladın yani Bodrum katında, dayımın odasında.
Ardacığım bir üniversite mezunu annene karşı ne kadar güzel bir açıklama oldu. Ben de hiç anlamamıştım. Çok güzel, çok güzel. Kinayen için çok teşekkür ederim yavrum. Tabii ki Bodrum'da olacak çünkü dayının yanında. Çünkü dayını çok seviyor. Çünkü kayınbiraderini çok seviyor. Onsuz yapamıyor adeta. <laughs> Yavrucuğum, izninle ben bir masaya kadar gidip masayı hazırlamaya çalışıyorum sizler için.
Lütfen.
Kardeşimle beraber. Teşekkür ederim yavrum. Ellerine sağlık. Gerçekten harika bir masa hazırlamışsın. Annen gibi hamarat olmana çok seviniyorum. Teşekkür ederim yavrum. Çok teşekkür ederim. Eline emeğine yüreğine sağlık.
Yarcancığım, bu kızların bu odada ne işi var canım?
İzah edeyim enişte. Bunlar turist. Süpo kardeşim de onlara rehberlik yapıyor. Anlatsana Süpo, değil mi?
Öyle mi? Turiste?
Evet Erman abi, ben pizzacıdan arta kalan zamanında part time turist rehberliği yapıyorum.
Ne güzel. Gerçekten Sipocuğum çok hayırlı işlere ve bereketli işlere imza atıyorsun. Aferin sana.
Çok sağ ol Erman abiciğim, çok sağ ol.
Aferin. Bizim ailemize de senin gibi bir arkadaş yakışır. Bravo.
Çok sağ ol abiciğim.
Nasıl soruluyor memleketleri?
Where are you from diyeceksin enişte.
Bakalım belki hani <laughs> Türk de çıkabilir de hani where are you from?
England.
England.
Yes, from England, sir.
Ne demek istediği?
İngiltere.
İngiltere diyor işte. İngiliz vatandaşıyım diyor.
İngiltere diyor Erman abi.
Çok güzel. Aferin, aferin. Peki Yarcan'la Sipocuğum. Yani ben bu odada bir Ayasofya Müzesi, bir Ortaköy Camii, bir Topkapı Sarayı göremiyorum yani. Bu turistler ne geziyor burada?
<laughs> İlahi enişte. <laughs> Bunların burada ne işi olsun ya? <laughs> Eniştem işte komik şakacıdır.
<coughs> Bak ne güzel kendi ağzından söyledim. Bunların burada ne işi var dedin değil mi? Peki bunların burada ne işi var Yarcancığım kameraların önünde?
Ha onu diyorsun.
Hı?
<laughs> Kapanmış. Enişte. Biz aslında kamera burada olmasa bunlara Türk misafirperverliğini gösterecektik ama olmadı. Olamadı. Zamanlama hatası yaptık.
Ne biçim konuşuyorsun oğlum belden aşağı kameraların önünde?
<laughs> Merak etme enişte. Şu an ışığı yanmıyor kameranın. Yani biz yayında değiliz. Rahat ol.
Öyle mi? Işık yanmayınca yayında olmuyor mu yani?
Tabii tabii enişte. Düğün salonundaki gibi. Işık yanmadı mı söndü mü biz yayında değiliz. Rahat ol.
Ha, serbestiz yani.
Tabii tabii. Her türlü.
Çok güzel, çok güzel. Yani buna insan hakikaten seviniyor. Peki ışık nereden yanıyor Yarcan?
Şuradan yanıyor enişte. Tam çiçeğin arkasından onu görüyorsun. Görünür yerde zaten o. Yandığı zaman hemen hareketlerine dikkat. Çeki düzen veriyorsun. Sonrasında rahat ol yani.
Evet, sönmüş.
Sen yukarı çık. Enişte! Hayır! Hayır! Dur! İzah edeceğim enişte. Come please. Come please.
Kan Filiz lan!
Come please.
Kan Filiz lan! Filiz hangisi? Kan Filiz! Kan Filiz! Kartını da.
Çık, çık.
Çık! Çık! Terbiyesiz. Evimi cunup ettiler ya. Yarcan! Hayırsız! Neredesin? Nimeti buraya bırakmışsın. Olmaz. Yarcan! Yok galiba. Allah Allah.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.